Evet. Burası da Maksut. Şimdi çocukluğumuzda bol bol top oynadığımız ve bizim için çim saha niteliğinde olan bir yer. Burada düz MALOBA. Burada çocukluğumuz top oynamakla geçti. Çok güzel bir yer. Benim için büyük, çok eski anıları olan bir yer. İlkokula gittiğim yıllarda burada top oynuyorduk. Maç o kadar uzun sürerdi ki sadece top buradan aşağı yuvarlandığı zaman, köye doğru yuvarlandığı zaman maç biterdi. Çünkü gidip topu almaya kimse gitmezdi, kimse yanaşmazdı. O yüzden maç biterdi. Topun gelmemesi yüzünden. Burada maç yapıyorduk ama şu anda baktığım zaman burada nasıl maç yapıyorduk, nasıl top oynuyorduk diye düşünüyorum. Çünkü bayağı küçük bir yer. Burada hatta köyler arası maçın da yapıldığını hatırlıyorum. Evet. Şimdi yavaş yavaş diğer Maloba'ya geçmek istiyorum. Karşı tarafa. Bu arada ilginç olan bir şey daha var. Burada, yani Maloba'da hiç çam yoktu. Fakat şimdi size yakın çekimden de göstereceğim. Artık burada çamlar bitiyor. Bakın, küçük küçük çamlar. Bazı yerlerde işte bayağı büyük büyümüşler. Benim boyumu geçen çamlar var. Daha yukarılarda. Orayı şu an göremiyorum. Ama gerçekten ilginç.
Eğer yakından görürsem bir tane çekim yapacağım. Diğer malobaya geçiyoruz şu an. Oradan da birkaç görüntü ve resim alalım. Daha sonra da meşhur Tutyalık dediğimiz yer şurası. Burada eskiden tutuya dediğimiz çiçekli bir bitki açıyordu ve onlar yeniyordu. İnsanlar gelip onları toplayıp yiyordular. Ve çok ilginç, değişik bir tadı vardı. Ben de hatırlıyorum. Yemiştim. Bu çimenlik alanda oluşuyordu. Bunun için orasının adını Tutyalık koymuşlar. Çünkü en çok burada oluyordu bu bölgede. Evet, bu arada bir mantar. Zamanı geçmiş ama gördüğünüz gibi bir mantar kurtlanmış. Evet. Yani bir mantar bulmak için ne kadar yol kat ettiğimi şu anda düşünüyorum da çocukken tahmin edemiyorum. Dağlara taşlara giderdik bir mantar bulmak için. Tabii bu bir hobi olarak düşünülüyor. Yoksa mantarın değerinden kaynaklanmıyor. O bir zevk de bizim için. Evet, burası köyü daha karşıdan gören bir yer. Tam köyün karşıdan, cepheden görüyorsun. Hemen hemen tüm evler görünüyor buradan. Evet. Az da olsa horoz sesi geliyor. O kadar da kötülük etmeyelim. Hiç hayvan sesi yok demiştim ama. Evet. Burası meşhur Maloba.
Şimdi birkaç resim çekeceğim izninizle.